Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ilk defa arkadaşlar Roblox oynuyoruz. Ve yanımda tabii ki de çok sevdiğim Roblox ekip arkadaşım var. Merhaba.
Merhaba.
Arkadaşlar yanımda Bahar var. Bahar benim hem ekip arkadaşım hem yakından arkadaşım. Bugün sizlerle birlikte hem ilk Roblox videomu hem de Roblox'a gelen güncellemedeki araba ve evi göstereceğiz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde başlayalım o zaman, değil mi Bahar'cığım?
Çok özür dilerim. Bebeğimiz var. O da ağlayıp ağlayıp duruyor.
<laughs>
Şöyle bir dakika.
Gelelim.
Bebek üstünde.
Şöyle başlayalım. Arkadaşlar ben hızlıca şöyle size evi göstermeye başlayayım yavaştan. Dıştan bakınca öyle güzel değil. Ve şurada gördüğünüz gibi şöyle küçük bir alan var.
Evet.
Aa, giremiyorum.
Evet. Bir alan var. Tuvalet.
Tuvalet var arkadaşlar sanırım. Ay arkadaşlar Bahar şu anda tuvaletini yapıyor. Tuvalet kağıdı bile var yani.
Evet.
Dıştan şöyle bir adını unuttum.
İnşaat gibi de.
Evet. Bir de dışarıda şöyle bir merdiven var. Allah. Buradan başlayalım bence. Buradan yukarı çıkalım.
Ben ay, bir dakika.
Allah. Buradan arkadaşlar çatıya çıkıyorsunuz ve böyle,
Arkadaşlar ben gelemeyeceğim.
evet, böyle taşlar çıkıyor karşınıza. Bir arkada da bir merdiven daha var. İnince şöyle sanki bir inşaat alanı gibi böyle bir toprak ve böyle tahtalar falanla karşılaşıyorsunuz. Konuşamadım. Arkadaşlar ve şimdi içine bakalım, değil mi? Şöyle hızlı bir şekilde Bahar'cığım gel. Bahar'cığım. Bahar. Bahar'cığım, Bahar'cığım gel.
Efendim.
Evin içine giriyoruz arkadaşlar. Evin içini merak ediyorum. Çünkü bir çöpçü evi burası. Yani çöpçü derken yani çöp toplayan kişilerin evi. Hızlı bir şekilde giriş yapalım. Önce garajdan bahsedelim. Garaja şöyle çöpçü şeyini koymadan önce ya da şöyle yapmayalım.
Böyle.
Çünkü araba da göstereceğiz arkadaşlar. Bu şekilde garajımız bu şekilde. Oyun donuyor. Bunun ne olduğunu bilmiyorum.
Değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar buradan. Ya değiştirebiliyorsunuz galiba, bilmiyorum.
Evet. Evet. Mesela şuna tıklayınca oluyor. Bunları daha sonra bakacağız arkadaşlar. Garajımız bu şekilde. Şöyle bir ışıklandırma var. Hızlı bir şekilde içerisine geçelim. Burada yine böyle bir ışıklandırma var ve güzel olmayan bir masa var. Yani şuradaki şey ne arkadaşlar? Şuradaki şey.
Çok garip duruyor arkadaşlar. Hızlı bir şekilde devam edelim. Şöyle küçük küçük raflar var. Aslında bu güzel bir detay değil mi Bahar'cığım?
Evet, güzelmiş. Arkadaşlar arabayı yani evi Dila kurdu. Arabalarının yarısını da Dila kuracak. Aa, çok güzel arabalara bakıyorum arkadaşlar. Çok iyi.
Evet, güzel arabalar var ama size daha sonra göstereceğiz değil mi? O zaman gel içeri geçelim.
Evet.
Biraz bakınalım.
Tamam.
Buradan. Dediğim gibi az önce şurada güzel raflar ve çirkin bir masa var. Ve burada yine o dışarıdakinin aynısından var.
Evet.
Ne olduğunu anlamadım.
Ben de anlamadım.
Devam edelim. Burada bir tane, dur hatta şöyle kapımızın kilidini açık zaten. Burada böyle bir şey var. Yani neden var bilmiyoruz. Burası da balkon gibi bir şey galiba. Bilmiyoruz. Burayı göstermiştim. Burası toprak bir alana çıkıyor. Buraya giremedik arkadaşlar. Heh, buradan giriliyormuş. Tamam, buradan giriliyormuş arkadaşlar. Güzel. Yani küçük bir alan. Hızlı bir şekilde yukarı çıkalım değil mi Bahar'cığım? Bahar'cığım, Bahar.
Arkadaşlar şu anda bebeğe bakıyorum.
Biraz müsait değilmiş Bahar. O zaman biz yukarı çıkalım hızlı bir şekilde. Arkadaşlar yukarısı çok karman çorman.
Geldik arkadaşlar.
Yukarısı çok karman çorman. Değil mi?
Evet.
Gel, gel.
Şimdi neredesin?
Efendim, ben yukarı kata çıktım. Gel.
Tamam, ben o zamana kadar arabaları kurayım.
Tamam arkadaşlar. Bakın şöyle biraz sesini açayım. Arkadaşlar bir ışık var yine. Bir ışıklandırma var. Burada da bir ışıklandırma var. Böyle, ve bilmediğim şeyin üçüncüsünü görüyorum arkadaşlar. Burası labilen. Söyleyemedim arkadaşlar. Siz biliyorsunuzdur. Buradan giriyorsun, buradan çıkıyorsun. Aa, çıkmaz yol. Sonra buradan çıkıyorsun falan. Karman çorman bir şey yani. Bu evi kurmak isteyen var mı bilemiyorum. Hiç yatak falan da yok. Değil mi Bahar'cığım?
Evet, yatak falan yok. Arkadaşlar şu anda ben bir tane arabayı kurdum. Ama bir tane daha kuramıyoruz bildiğiniz gibi. Onu da Dila kuracak.
Evet. Arkadaşlar son olarak göstereceğim şey şurası. Herhalde bu evde en beğendiğim yer burası oldu. Yani diğer evin balkonlarına göre çok daha güzel bence.
Yani
Bence de şimdi buradan görüyorum ben.
aynen bilemiyorum. Yani size kalmış beğenip beğenmemeniz. Arkadaşlar ilk aracımız bu. Adını bilmediğim için adını söylemeyeceğim. Ama böyle Allah dur şeyi düşürdük. Arkadaşlar bu şekilde gerçekten benzemiş gerçek hayattakine.
Evet, ben.
Evet. Ancak tek bir sorunu var ki keşke o olsaydı yani. Sorun olmasaydı. Şu kepçeyi indiremiyorsunuz değil mi?
Evet, indiremiyoruz.
Evet, bu kepçeyi indiremiyoruz arkadaşlar ve sadece şöyle görünüş olarak sürebiliyoruz.
Evet.
Şimdi ikinciye geçelim arkadaşlar.
Evet, ikinci arabaya geçelim. Arkadaşlar bunun arkasına da oturabiliyor musunuz?
Evet arkadaşlar, bunun arkasına da oturabiliyoruz şu şekilde. Gördüğünüz üzere. Hatta iki kişi oturabiliyor. Şuraya başka oturabiliyor mu?
O zaman bu araba 3 kişilik.
Evet arkadaşlar.
Bu traktör araba arkadaşlar şöyle.
Diğer arabamız da bu şekilde. Yine hareket ettirilmiyor bu değil mi?
Evet, güzel hareket ediyor.
Yine hareket edilmiyor ama bu da görünüş olarak güzel ve gerçeğine benziyor. Benim
Ama ben burada galiba bir kişilik var.
Evet galiba. Aa, yanlara oturabiliyorsun sanırım. Bakayım. Yok, oturamıyor musun? Arkaya bakayım. Bu arada arkadaşlar bir şey var. Bir şey gördüm.
Ne?
Bu ne? Bak kameranı yukarı kaldırırsan orada bir tuş var. Tıkla tıkla diyor. Galiba hareket ettirebiliyoruz bunu. Arkadaşlar. Gördün mü?
Evet gördüm.
Ne olduğunu bilmiyoruz ama arkadaşlar illaki bir sebebi vardır.
Bir tane araba eskiden gelmiş, onu kuracağım bir dakika. Kurdum.
Evet. Bu da eskiden gelmiş bir kar küreme aracı arkadaşlar.
Bir de ben böyle yan yanda durabiliyorsunuz.
Aynen şu şekilde.
İçine gidebiliyorsunuz, böyle toplayabiliyorsunuz çöpleri.
Evet ve şurada karlar var görüyorsunuz ve karın üstünde yatabiliyorum. Bana <laughs> çok komik oldu arkadaşlar.
Oha!
Bir de sen yat. Bir de arkadaşlar beğendiğim, bakın şuradan bir hava gibi bir şey geliyor. Ve
Arkadaşlar bunu ben yaptım.
şu traktörlerde de şuradan duman çıkıyor her sürdüğümüzde.
Şimdi
Şöyle göstereyim.
Ondan gelmiyor galiba.
Bundan yo geliyor. Bakın arkadaşlar. Bu detay benim çok hoşuma gitti açıkçası. Arkadaşlar
Böyle bizimki çöpçü.
bu da çöpçü arabası zaten.
Bu da.
Hepiniz biliyorsunuzdur.
Eski.
Burada güzel. Şuna tıklıyorsunuz falan.
Arkadaşlar diğer videomuzda galiba Lila'cığım arabaları gösterecek galiba.
Evet. Arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Eğer ilk Roblox videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Ve Bahar'la daha fazla video gelecek. Bunun da haberini vereyim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.